Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Herobrine Chamber oynuyoruz. Bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, şimdiden başlıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah sesimde bir sıkıntı olmaz. Çünkü biliyorsunuz ben video çektiğimde ses sorunları yaşıyorum. Anında donuyor falan. Umarım o sorun burada olmaz. Evet, başlıyoruz. Önemli küçük oyunları oynayın diyor. Mikro oyunlar. Stack block diyor lan. Ne bu? Ha. Tamam, on blok yukarı çıkıyoruz. Bak şimdi. Bitti. Güzel. Sumo Smash neymiş? Oo. Bir dakika. Hop. Hayır.
Yok, bir şey yok, bir şey yok.
Son anda öldüm. Aa, bir dakika, ölmedim lan. Vay be. T N T ateşe vereceğiz. E ben gariban gibi kaldım abi. Olmadı bu. Bu olmadı hocam. Bu kötüydü. Parkur. Ad, adı üstünde ya benim sevdiğim parkurlardan. Bir dakika. Basit yapalım o zaman, dur. Tamam. Orada atlarım atlamasına da işte. Kaktüs slap neymiş? Ha. Burada şey at Allah. <laughs> Altın çapayı bul diyor. Tamam, buldum. Bayağı kişi buldu. Sneaking. Zıplayan elenir. Haberiniz olsun. E <laughs>
Hile, hile kesin hile. Ama
İyi kapı kötü kapı. Hadi bakalım seçelim. Bir. Yok. Lan niye düştü?
Senin kafanı sikeyim.
Çok saçma. Niye ben düştüm? Biri burada. Biri buraya geldi ya. Sıcak patatesten kaç. O zaman kaçıyorum. Bu adamlar önünde duruyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam, kimse gelmedi. Güzel. Golem yap diyor. Tamam. Tamam, golem yapıyorum. Hemen hızlıca. Allah. Bak şimdi ne yapacağım. <laughs> Gladyatör. Hadi bakayım. Hop.
Attım birini. Hop. Yeşilde durmaya çalışacak mıyım? Tamam. Durayım o zaman. Güzel. Bu nasıl bir minigame hiç bilmiyorum. Bu ne lan? Lan! T N T'den kaç. Tamam. Ee, çok kolaydı. Beleş puan aldım. Anlamadım ki abi. Dördüncüyüm ayrıca. O ak diyor. Dur. Bekle. Heh, güzel. Ne, ne oldu bana? Bir dakika, bana bir şey oldu. Kont diyor hocam. Biraz şey pişir diyor. Domuz eti niye pişiriyorum ben ya?
Adam öldü.
Domuz eti yok. Oğlum domuz eti yok. Ha, tamam. Şimdi hand.
Ne diyor bu?
Ha, bir yerde delivery edeceğiz. Dur. Nasıl gideceğim? Ayrıca ben nereye gideceğim onu anlamadım ki. T N T Run diyor bakalım. Ben az önce dördüncüydüm ya. Aslında bunlar boştu. Biz T N T Run oynayacağız şimdi. Bu arada iddia etmiyorum. Hiç iyi değilim. P V P Allah'tan kapalı. Ya oğlum. Bak son layer yeri. Dur. Bir dakika. Ölmek istemiyorum hocam. Hadi ölün. kırk saniye nasıl dayanacağım? Bir dakika. Lan. İyi. İkinci oldum abi. Tabii üç kişi ikinci oldu. Onlardan birisi benim. Bir el daha oynuyorum. Evet, ikinci tura geldik. Yani ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben içerik bulamıyorum son zamanlarda. Minecraft'ta doğru düzgün artık içerik kalmadı. Ya kendimiz bir şeyler yapacağız, özgün içerik, ya da hazır oyunları oynayıp eğlenmeye çalışacağız. Yani yapabilecek bir şey yok gibi duruyor ya. Ya kendim bir şeyler yapmak isterim de çok uğraşı istiyor. Bilmiyorum ya. Neyse şu anda başlıyor. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Tina, inci buz. Eyvah. Ben burada nasıl anlayacağım? Gerçekten bir şey anladıysam Arap olayım. Kartopu savaşı. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Hiçbir şey anlamadım. Değil mi? Tamam. Ne bu? Hiçbir şey anlamadım. Ha. Ben bunu nasıl yapacağım? Ersin Craft'ta ne yapıyordum ben böyle? <laughs> Hayır. Çok yüksek düştüm ya. Ölmedim. Tamam, güzel. Mini Survival Games. Hadi bakalım. Şunları al. Sen, sen beni mi almaya çalışıyordun?
Oo, canavarla kapışıyorum. Aa, değil mi? Hop. Sen niye bana daldın? Ha? Niye daldın? Ben kaçayım abi. Bekle. Ya senin <laughs> ben yapacağın işi bilerek mi yaptı ya? Ben kazanacağım deyip öldürdü valla. Cevher kaz güzel. Lapis kazacağım. Tamam. Lapis bulalım. Tamam buldum. <laughs> Millete bak nasıl kazıyor. Çalışın. Çalışın bulursunuz belki. Bu ne? Patlayıcı yakalayış diyor. Tut bakayım. <laughs> Allah. Tut. Tut. <laughs> Oo, dibime attı. Hayır, kaç kaç kaç. Bu sefer hiçbir şey yapamadım ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Güzel bitirdik. Odun mu? Bizim işimiz. Bu ne abi? What? Hiçbirimiz puan alamadık. Ama saçmaydı abi. Neyse. T N'den kaçın. Köşeye gideyim. Oha. Sadece dört kişi mi kaldık ya? Böyle bir şey olabilir mi? Aa, cevap. Hadi bakalım. on iki büyüktür. Tabii. Çocuk işi ya. Eyvallah. Bak bunu bilmiyorum. Timble ne? Timble. Bu neydi şimdi? Stack block. Allah'tan bunu yapabiliyorum yani. Hı, güzel. Sumo Smash. Başladık. Shoot the Creeper. Hadi bakalım. Shot. Gel bakayım. Tekte. Hadi bakayım. Tamam. Ne, ne bulacağız? Ne bulacağımızı söyleseydim bari. Bu mu? Bu mu? Hangisi? Bir şey diyeceğim. Hangisini alacağız? Söylemedi abi. Ben saymam bunu. Söyleseydi alırdık. Oo, selamun aleyküm. Hop. Hop. Iron Man Şükrü gel.
Ben mallık yaptım az önce. Pardon. Ben nasıl üçüncü oldum ya? <laughs> İyi de oynayamadım. Hadi son bir el oynayalım. Ondan sonra bitirelim. Bu ne abi? Başladık. Less is better ne? Ya bu yüzde elli elli abi. Hay ağzınıza. <laughs> Nasıl kaybettik ya? Yo. Oğlum biz de kaybet... Oğlum ne oluyor ben anlamadım. Ölmedim de ya. Ha, find the beetroot. Tamam. Tamam, bulacağız. Al. Bulun hadi uğraşın. Oh be. Creeper tekte yapacağım şimdi, iyi izleyin. Bekle. Bak şimdi. Nasıl ya? Dur. Bu neydi şimdi? Ben ıskalamadım. Nasıl oluyor bu? Haksızlık abi ya. Butonu bul. Tamam. Buton bulmaca abi. Niye bize vuruyorsunuz? Butonu bul. Tamam, bulacağım. Bu neydi lan? Lava floor mu? Bekle. En şey olanı şey yapacağım. Güzel. Az daha ölüyordum yalnız. Hadi bu bizim işimiz. Yapacağız. Gel. Gel kardeşim gel. Dur. Hayır. Sen de öldün, ben de öldüm. Ne, ne anladık bu işten? Ha? Ne anladık? Adamlar hiç affetmiyor yemin ederim. Baksana şuna. Oğlum hepimiz öldük. <laughs> Gene parkur yapıyoruz. Oğlum üç tür yapıyorum bunu ya. Yeter be. Vallahi sıkılmaya başladım ya. <laughs> Vallahi bak. Baksana yapmayan kalmadı. Diyeceğim de şu arkadaş yapamayacak. Bir kişi yapamadı lan, yazıklar olsun o kişiye. Cevher kazı bu beleş. Altın. Tamam. Direkt kazanıyorum ya. Bu arada içerik lazım arkadaşlar. Bana yorumlarda yazarsanız sevinirim ya da Discord'dan söyleyebilirsiniz. Oradan içerik falan yapalım. Yani öyle istiyorum işte. Tamam. Bana içerik lazım abi ya. Bekle diyor. Nasıl uçuyoruz lan?
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Nasıl uçuyoruz diyorum bir de ya. Abi bu, bu saatten sonra olmaz ya valla. Öldür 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 öldür. Yat. Yat. Öldür. Tamam. İyi geceler arkadaşlar, iyi geceler. Aa, hadi bakayım. Gelin bakayım buraya. Ya da ben kaçıyorum, dur. Kim peşime gelirse onu öldüreceğim. Gel. Gel sen çok. Niye benim canım çok gitti? Selamünaleyküm. Bir.
Bekle. Öldürme. Öyle rahat rahat öldüre, öldürebileceğini zannetti değil mi? Bana fokus olmasınlar da bari. Senin ben var ya. Son anda verdim. Son. Hadi son neymiş? Abi bunu yapamıyorum ki ya. Nasıl yapacağız? Aa, kazandım. Güzel. Kaç puanımız oldu? T N T Run hiç yapamıyorum. Oğlum ne çöktünüz lan bana? Ayıp değil mi? Bak ben bilerek düşüyorum valla. Bunları full aşağı düşürmeyi planlamıyorum. Öleceğim bu arada. Kesinlikle <laughs> öleceğim. Aa, niye zıplamadı?
Mal. Söylüyorum bak mal.
Klavyenin sesini duydunuz. Bastım ama olmadı. Oğlum bir birinci olsam var ya ne güzel olurmuş ya. Merak etmeyin, birinci olacağım yakında. <laughs> Evet, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.